Nihale neredesin kız?
Ay buradayım Kubat'ım. Hoş geldin. Günün nasıl geçti?
Berbat geçti. Ya ben seni dövmeden evden çıktığım zaman işim gücüm ters gidiyor ya.
Ha, tüh. Desene sana uğurlu geliyorum Kubat'ım.
He, şimdi ben de sana bir uğurlu geleyim de.
Yok yok Kubat'ım, zaten sen çaktırmadan bana çok fazla uğurlu geliyorsun yani.
O ne demek lan? Manyak mazoşist.
Yani sen farkında olmadan beni koruma altına almışlar. Kubat Efendi.
Koruma altına mı almışlar? O ne demek lan?
Vallahi da billahi da UNESCO beni, koskoca UNESCO koruma altına almış. Al bak oku öküz.
UNESCO ne kızım?
Hay Allah'ım okusana, burada yazıyor işte.
Ya ben bunu nasıl okuyayım ya? İngilizce yazıyor ya.
Ay Kubat'ım ne cahilsin. Ben okuyorum. Fine thanks and you fan fini fon fon fik fan fon. Vay vay Kubat'ım. Vallahi beni UNESCO koruma altına almış. Yani bana maddi manevi zarar verirsen ayvayı yedin demek.
Ya kızım sen manda mısın, panda mısın? Seni niye koruma altına alsınlar ki?
Ay ne mandayım ne pandayım yani. Ben son Mohikan'ım Kubat'ım.
Son Mohikan mı?
Ya daha doğrusu son dişi Mohikan'ım ben. Ay aslında abim de Mohikan ama o erkek olduğu için arada kaynadı gitti. Onlardan çok var yani, yazık.
Ya Nihale sen çakmak mı kokluyorsun? Yoksa tiner mi çekiyorsun? Ne? Kızmayacağım bak, vallahi söyle.
Yok vallahi da billahi da çakmak neyim koklamıyorum Kubat'ım. Ay İngilizcen olsaydı anlardım biraz öküz.
Bak o zaman seninle bir barter anlaşması yapalım. Ben seni döveyim, sen de bana İngilizce öğret. Ben de böylelikle rahat rahat okurum şu salak kağıdı.
Hay Allah'ım Allah'ım ben ne diyorum sen ne diyorsun be adam. Yani diyorum ki sen beni artık dövemezsin abisi. Koruma altındayım ben. Bir fiske neyim bulamazsın yani.
Ya kızım, diyelim ki dövdüm. Kim kurtaracak ki seni?
Ha diyelim ki dövdün yani. Koskoca UNESCO. Yani işin o tarafını düşünmüştür herhalde akıllım. Bir yolunu bulurlar yani.
He, düşünmüştür. Bak şimdi sen aç ağzını, ben bütün bu yazılanlarla birlikte gömeyim bu kağıdı senin ağzına.
Ah Kubat'ım.
Aç ağzını. Anam! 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 Lan! O, siz kimsiniz oğlum lan?
Vallahi ben de ilk defa görüyorum Kubat'ım. Hemen teslim olalım bence.
Ya nereye teslim oluyorum bir dur ya. La oğlum kimsiniz lan siz?
Şivava, Tambatumba, Karamba, Karambibita, Jaba.
La oğlum film mi çekiyoruz, ne yapıyoruz? Yanlış gelmişsiniz. Gidin dışarıda adres sorun hadi çıkın hele.
Kendileri Mohikan kabilesindendir. Ta Amerika'dan geldiler buraya.
Ya sen de kimsin birader?
Ben UNESCO görevlisiyim. Ee, belki haberiniz vardır. Hanımefendi koruma altına aldık biz.
La oğlum sen git kendi karını koruma altına al lan.
Benim karım dünya miras listesinde yok maalesef. Olsa seve seve korurum.
Sana miras mı çıktı, ne diyor?
Ya demiştim işte ben sana. Ben son Mohikan'ım oğlum.
Yani dişi Mohikan. Gördüğünüz gibi erkek olarak bol miktarda var elimizde.
Ha kaçtan veriyor? La oğlum şaka mı yapıyorsunuz lan? Kafam Ana! Hangi attı lan bunu? Oğlum ne yapıyorsun lan? Anam çok acıyor.
Son Mohikan'ım oğlum ben. Son dişi Mohikan. Anladın mı şimdi he?
Anladım anladım, çekil lan.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.